Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosunu sizlerle beraber Köstebek özel çekilişli mücadelesini sizlerle beraber tamamlamaya çalışacağız. 8 galibiyete geldim. Sadece bir tane maç kaybettim. O da saçma sapan bir maçtı zaten. O yüzden çok önemli değil. Sıradaki etkinlik kraliyet turnuvası olacak. Bunu söylememin sebebi sevgili dostlar, ekranda da gördüğünüz gibi alabileceğim 35 tane ödül. Ortada hem mega yıldırım sandığı hem de büyülü sandık var. İki sandık slotunda dolduracağım. Ondan sonra önce, tabii ki de önce kademe 20'ye kadar gelip özel kule görünümü ve Dart Goblin'i ifadesi sizlerle beraber alacağım bir video yapacağım. Ondan sonra da sizlerle beraber diğer kademeleri de tamamlayacağım. Yani kademe 20'den 35'e kadar gelip 34'e kadar daha doğrusu gelip taş sandıklarıyla beraber, geçen ayda biriktirdiğim sandıklarla beraber, bir de buradaki sandıklarla beraber bu ödülleri de toplayıp ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Bunu söylemek için bu kadar uzattım. Haberiniz olsun şimdiden. Eğer Clash Royale serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimiz ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz diyerekten mücadeleye başlıyoruz dostlar. Hadi bakalım. Ben köstebek kartını denedim. Bayağı beğendim. Gayet OP bir kart. Nerfleneceğini düşünüyorum. Neden nerfleneceğiyle alakalı bilgi falan vereceğim tabii ki. Ben buradan bir bomba kulesi alsam mı? Evet, bomba kulesi alayım çünkü bende muhafızlar falan var. Alan. Sulu kartlar çok var. Buradan da prensi alacağım. Çünkü elit barbarlar fazlasıyla tehlikeli. Bir de geçen yamada da, geçen güncellemede de bufflanmıştı zaten. Vuruş hızları artmıştı. Hayır, zaten yeterince fazla vurmaları yetmiyormuş gibi. Bir de üstüne vuruş hızlarını arttırdılar ki ekstra bir kanser olalım. Neyse. Köstebek kartı neden nerflenir? Tamam, şöyle bir olay var, öncelikle onu bir söyleyeyim. Kart yavaş geliyor. O yüzden karta göre, köstebeğe göre pozisyon almanız evet mümkün. Hatta rahat bir şekilde pozisyon alabilirsiniz. Ancak köstebek kartı ortaya çıkar çıkmaz kule ilk önce köstebeğe nişan alıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Köstebeğin olayı şu zaten. Köstebek ortaya çıktığı andan itibaren 3 saniyede bir goblin çıkartıyor. Bu goblinlerden köstebek ölene kadar aktif olarak hasar verecekler. Yani bu ne demek? Köstebek ölene kadar çoktan zaten 3 tane goblin çıkacak. Üstelik şöyle bir olay daha var. Köstebek patladıktan sonra köstebeğin içinden 3 tane daha goblin çıkıyor. Goblin kulübesiyle aynı mantık. Bu kart hiçbir şey yapılmazsa tek başına kule alıyor arkadaşlar. Yani kart fazlasıyla OP. 4-2 olduğuna bakmayın. Fazlasıyla OP.
Şu anda ben karta göre çok iyi pozisyon alamadım ama prensim olduğu için pek bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Adam köstebeği kötü attığı için yan kule de yardımcı oldu ama serseri kızlar vurdu bayağı. Çok problem değil. Biz çünkü daha tehlikeli bir atakla geliyoruz. Adam tabi elektro ejder attı ama biz yine çok vuracağız. Bayağı vurduk hem de. Eğer arkadaki mızraklı goblin ölmeseydi bayağı iyi olacaktı. Elektro ejderle kombinasyon combo bir şey yapabilir çünkü. Yapmama tercihinde bulundu adam. Belki iksir yetmiyordu. Çünkü Elit Barbar'la falan saldırsaydı çok rahat kuleyi kaybeder, üstüne kulem fazlasıyla hasar alırdı. Hani bayağı tehlikeli kombolar yapabilirdi Elektro Dev'le. Elektro Dev diyorum, çok özür dilerim. Elektro Ejder ile. Yani karşı adam da gayet tehlikeli ama bizim elimizde araba toplamıyor. Neyse. Dev Goblin'i hemen durduralım. Her an tam da dediğimi yaptı. Ben soldan da gidiyorum bu sefer. Şöyle atıyorum. Kuleyi kaybedeceğiz. Şu an elektro ejder vuruyor. Bakın gördüğünüz gibi köstebeğin içerisinde 3 tane goblin çıktı. Hani defansif olarak da kullanabiliyorsunuz goblin şeyini, köstebeği. Yani köstebeği isterseniz defans olarak da kullanıp garanti olarak kulenizi savunabilirsiniz. Adam alacak bu arada ya. Umarım yoktur. Hadi. Vuramadı. Vuramadı, gayet iyi. Ama maalesef kaybettik maçı. Yapacak bir şey yok. Köstebeği az çok gördünüz. Açıkçası adamı savunabilirdim. Daha dikkatli olabilirdim. Serseri kızlar başta vurmasaydı eğer o kadar fazla, maçı yüksek ihtimalle kazanırdı. Başlangıçta ben çok fazla hasar yediğim için adam kazandı. Elit barbarları da pek kullandırmadık zaten. Buradan mızraklı goblin alacağım. Buradan da Shop birliğini mi alsam? Evet, Shop birliğini alayım. Çok güzel ekart edilebiliyor çünkü buradan da Kara Prens alacağım. Aslında Kraliyet Hayaleti de alınabilirdi. Özellikle köstebeği savunmak amaçlı ama teşekkürler. Ama bilmiyorum, ben Kraliyet Hayaletini o kadar iyi kullanamıyorum şahsen ve bu arada köstebek kartını adam bize verdi. Tamam. Şöyle bir deneyelim bakalım savunmayı. Yok. Kart yavaş gittiği için tabii biraz zor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yani gerçekten iyi bir reflekse sahip olmamız gerekiyor. O köstebeği tam ortaya kullanabilmek için. Kolay değil gerçekten.
Hayda. Kraliyet hayatı son anda görünmez oldu ya. Yoksa atlayacaktı haydut ve bayağı güzel hasar çıkartabilirdik. Şöyle şok birliğini atalım. Video bu arada birazcık uzun olacak arkadaşlar. Çünkü çok kritik bir mücadele olduğundan ve yeni kart olduğundan dolayı hem maçlar yapacağız hem de köstebek kartın nasıl bir etkisi olduğunu sizlerle beraber göreceğiz. Kartın en büyük zayıf noktası Valkür. Yani gözle görülür şekilde söyleyecek olursak Valkür en büyük zayıf noktası arkadaşlar. Yani Valkür'ü doğru pozisyonda attığınız anda hiçbir şey yapamıyor köstebek kartı. Yani Valkür kullananlar yaşadı diyebiliriz. Evet, bu sefer kullanabildik bu arada. İyi oldu bu arada. Depremi de harcadı. Gayet güzel oldu. Goblinler vurabilir mi? Yok, gayet gayet kullandı. Ben korumak istiyorum şu havai fişekçi diyeceğim ama yok, koruyamadım. Aa, korudum, çok güzel. Elektro büyücü atmazsa eğer. Gayet güzel. Gayet güzel. Ah be, bir tane daha vursaydı var ya, tadından yenmezdi. Avantajlıyız. İksir konusu avantajımız var. Hasar konusu evet adam önde ama bizim destemiz son bir dakikada bayağı iyi iş yapacak gerçekten. Ona inanıyorum. Boş vakit bulduğum anda iksir golemi ardından köstebekle beraber çok güzel combo yapmayı düşünüyorum. Ben bu arada bunu atarım. Böyle iki karttayız. Birazcık daha beklesek eyvallah değil açıkçası. Çok iyi değil yani. Çok karşıyla açıkçası. Kötü oldu havai fişekçinin olması. Ben havai fişekçinin olmasına çok fazla değer verdiğimden dolayı havai fişekçi korumak için elimden geleni yapıyorum da. Dikkatli olalım. Havai fişekçimiz çok güçlü. İyi iyi, gayet iyi savunduk. Gayet iyi savunduk. Bir de şu köstebeği biraz daha aktif bir şekilde kullanabilirsek daha çok saldırı olarak çok iyi olacak da. Şu anda mesela köstebek olsaydı yok etmişti. Bunu yapacak. Yapacak da. Bir tane havai fişekçi var. Güzel. Güzel. Avantajlıyız. İki tane roket atsak kule düşecek. Birden fazla vurmayacak bence. Tamam. Adamın geçen maçtaki adamın yaptığı hatayı hatırlıyorsunuz değil mi? Kulenin diğer tarafına attı. Biz o hatayı yapmadık. Doğru bir şekilde attık ve gayet güzel hasar çıkardık. Evet, aldık maçı. Bakın köstebek kartı ne kadar etkili. Eğer adam doğru bir malzeme yoksa o goblinler illaki kuleye vuruyor. Teşekkürler bu arada. Şöyle. Gayet güzel. İlk galibiyetimizi aldık ikinci maçtan. 9. galibiyet efsanevi sandığı sizlerle beraber açıyoruz.
Kraliyet hayaleti. Olur. 11'e doğru gidiyor. Olmadı ben takasla falan veririm. Ben aslında Tomruğu maxlamayı düşünüyorum ama. Lav tazısı mı? Serseriler mi? Ben tazıyı çok iyi kullanamıyorum. Serseriler ya. Bombacı alacağım. Alan vuran bir karta ihtiyacımız var çünkü. Yavru ejder. Çok pahalı gitmek istemiyorum. Cadı alacağım ya. Cadıyı da çok seviyorum. Hadi bakalım. Köstebek kartını bize verirse iyidir. İksir golemimiz var. Acaba o ne aldı karşında? Adama tazı verdik. O bize iksir golemi verdi. Ay çok yanlış attım bu arada. Çok yanlış attım ya. Ben sola atacak sandım. Adam sağa attı. Yani kuleyi kaybetmek de cezalandırılmadık ama kaybetmiş kadar da olduk yani. Yok olduk şu anda. Hadi bakalım, zorlu bir maç bizi bekliyor. Zorlu bir maç bizleri bekliyor. Bayağı kötü başladık. Zaten ben genellikle kötü başladığımdan dolayı açıkçası alışkınım. Bakalım. İyi, biz de bir hasar vurduk en azından. Bombacı şu an bizim için en önemli kart. Köstebeğe karşı. Çok rahat bir şekilde tek vuruşta çünkü goblinlere tek atabiliyor ya. Güzel. Kraliyet paketimiz de var. Belki köstebek tam patlayacağı zaman ayarlayabilirsek iş yapabilir. Şöyle mızraklı goblinleri alalım. Tamam, sol tarafı çok vuramadı. Şöyle yapalım. Bombacı ölmeseydi iyiydi de. Arkada cadı var. Cadıyı şöyle korumak istiyorum. Defansif kullandı köstebeği. Tabii iksir golemi yavaş gittiği için gayet yapabilmesi normal. Savundu ya. Ama biz de biraz vuracağız yani. Kullan bakalım. Fena bir hasar vermedik açıkçası. Goblinler eridi. Golemi çok güzel tankladı. Gayet güzel bir oyun sergiledik burada. Hiç beklenmedik bir şekilde hem de. Bu kadar iyi oyun olacağını beklemiyordum. Yavru ejderi biraz daha geride kullansaydım kule yardımıyla cellat alabilirdik de. Yapacak bir şey yok. Süper iksire girdik. İksir golemini çok daha aktif kullanabileceğiz. Adam da tabii ki tazısını aktif bir şekilde kullanacaktır. Şöyle bir yapalım. Büyüm olsaydı çok iyi olurdu da. Adam köstebeği bir şey kullandı. Köstebeği çok kötü kullandı ya. Bayağı kötü kullandı. İksir golemi güzel savundu. Onun yaşaması lazım çünkü adam çok fena geliyor. Acayip geliyor.
Şöyle. Abi ne oluyor? Bir ortalık savaş alanı döndü. Ayakkabıyı tam zamanda kullandım bu arada. Allah'tan cellat öldü. Güzel abi. İyi durumdayız. Bu hata başarılı bir şekilde yapabilirsek alma ihtimalimiz yüksek. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Abi çarp. Çok güzel. Vallahi çok güzel aldık maçı ya. Adam çok hatalı bir şekilde kullandı köstebeği. Eğer doğru kullansaydı ya da belki de iksiri dönmemiştir. Orası şu an olabilirdi. Bu arada 51.800 altınımız oldu. Alıyorum köstebeği tabii ki de. Biraz da biz kullanalım. Goblinleri alayım. Belki kombinasyon yaparım. Kesinlikle dev goblin. Aşırı derecede uyumlu. Goblinlerden gidiyoruz. Hadi bakalım. Haydut mu? Aslında prensesi almam daha mantıklı. Çünkü bizde çok fazla goblin ve böyle birlik, birliğimsi şeyler olduğu için Haydut'u savunuruz. Ama prenses kritik. Barbar valimiz de var. Güzel bir destemiz var açıkçası. Ben bu cücülük yapacağım bakalım. Ne olacak?
Let's go.
Ah be, ah be. Yetişmedi. Vurabilir miyiz acaba? Vururuz. Bir şey yapmazsa eğer. Tamam. Koç birincisi bir tane vurur. Allah'tan şarjlanıp da vurmadı. En azından. Evet, prenses bayağı işimize yarayacak bu maç. Kara prenses vurdu. Baba Vali neden kullandığımı anlamışsınızdır. Güzel. Haydut en azından vuramadı. Belki daha iyi pozisyon alınsaydı, prenses biraz daha geride dursaydı daha iyi işler yapılabilirdi ama sorun değil. Tam zamanda kullandım bu arada dev goblin'i. İlk sayıyla bayağı darlayacak ama bizim de counter kartımız olan dev goblin'imiz var. Allah'tan dev goblin'i aldım. Bir tane vurucu. Güzel. Bir tane vurdu. Avantajlıyız. İyi durumdayız. Minyon sürüsünü falan counterlayabileceğimiz birçok şey var. Hadi bakalım. Güzel, vuramadı. Ata devam edeceğim. Bir dakikaya doğru yaklaşıyoruz. Şöyle prensesi de kullanalım. Aslında belki de daha sonra kullansaydım daha mantıklı olabilir ama. Güzel güzel. Koç birincisini aldık. 3 iksir aldık. Üstüne vuracağız büyük ihtimal. Prenses yaşıyor. Evet, prenses biraz şöyle bir ölücülük yapsın bakalım. Güzel. Bedavadan 380'lik bir hasar. Şöyle yapıyorum.
Yeni kartlar bir tık geç gidiyor sanki ama hayırlısı bakalım. Öyle yapalım. Silahşör ölmez. Şarjlandı. Buraya şarjlandı. Çok güzel abi. Alacağız büyük ihtimal burayı da. Alev topunu harcadığına göre çok çaresiz. Şöyle yapalım. Değişik bir combo deneyelim. Hep denemedim çünkü. Köstebek artı goblin. Çok iyi iş yapamadı. Soldan gitseymiş. Problem mi? Değil açıkçası. Oğlum prenses çok güzel çatışıyor orada ya. Prensese bak be. Barbar prensesin hayatını kurtardı. Güçleri verme ihtimalimiz var. Hadi. Ah be. 3 tacı vermemek için elinden geleni yaptı ama aslında 3 taca doğru gitseymişim. Çoktan 3 tacı alırmışım da. Neyse ya, canımız sağ olsun. 11. galibiyetimizi aldık. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. 16,5 dakika olmuş. 17'ye yaklaşıyor. Bu maçı da kazandığımız anda ifademiz de artık bizlerle beraber olacak. Barbar varilini alayım ya. Ha. Felaket mi alsam Tesla mı? Bu çok önemli. Bu acayip derecede kritik. Ben felaket alacağım ya. <clears throat> Şimdi Mega gelir, Pekka gelir, bir şey gelir. Hiç Pekka da görmedik bu arada. Ne Pekka gördük, ne Mega Şövalye gördük. Ben Mega Şövalye'yi şeyde gördüm ama. Normalde gördüm, video kaydettiğimde gördüm ama Pekka'yı hiç görmedim. Bakalım başımıza neler gelecek. Köstebek üzerinden sağlam atak yapabileceğimiz bir destemiz var. Kalabalık bir destemiz var. Bakalım neler olacak. Tamam. Havai fişek kullanamadı. Dondurmasını attı. Aslında çok kötü bir dondurma değil ama çok daha iyi de atılabilirdi. Tamam, Tesla'sını da harcadı. Şu an adamın iksiri yok. Bizim bunu değerlendirmemiz lazım. Güzel. İskeletleri gördünüz değil mi? Köstebek tam yukarı çıkacakken belli miktarda hasar veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı iskeletleri boşa atmış oldu. Kuleyi de aldı. Köstebek oldu kısacası. İskelet falan atmayın. Yarasa hiç atmayın. Uyandırabilecek miyiz acaba Kral Kulesi'ni? Çok güzel. Şu anda kule açtı. Güzel.
Bayağı vurdu ama ana kule açtık. Sonunda yapabildim şunu ya. Büyülü okçu atıp havai fişekçiyi zorla ana kule açtırma taktiği. Yapamıyordum hiçbir şekilde. Boşa gitti bu arada mızraklı goblinleri de çok güzel. Hem iksir avantajımız var. Hem kule aldık hem de ana kulemiz açık. Eğer değerlendirebilirsek güzel iş çıkartabiliriz. Ya da en kötü savunma yaparak kazanırız. Ama bilmiyorum, bizim destemiz adamı çok rahat darlayabilecek bir deste olduğundan dolayı açıkçası ben saldırmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Havai fişekçi çok güzel oluyor. O yüzden kullanma direkt. Şöyle bir yapalım. Evet, dondurmayı boşa harcadık. Çok güzel. Saldırıyoruz. Saldır abi. Allah ne verdiyse saldır. Çok güzel. O kuleyi de aldık. Harika. Şöyle atalım bir de. Kuleye vursun. Saldır kanka. Saldın mı kanka? Evet, saldım. Çok güzel. Evet sevgili dostlar. Köstebek kartı bu şekildeydi. Şu anda itibaren köstebek ifadesi de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İfadeyi sizlerle beraber bir deneyeceğiz. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağız. Hadi bakalım. İfade çok tatlı bu arada ya. Evet, köstebek ifadesini hiçbir şekilde ikinci bir denemeye bile girmeden kazanmayı başardık. Bir mağlubiyetle 4 tane savaş kazandık. Güzel video oldu ya. Güzeldi güzel. Şimdi sizlerle beraber şu ifadeyi öncelikle şöyle bir yere koyalım. Nereye doğru koyalım? Hadi şunun yerine koyalım. Bunu şuraya alayım. Sesi biraz açacağım. İfadenin sesini duyun diye. İfade çok güzel ya gerçekten. Yardırıyorum, atağa geliyorum dermiş gibi falan böyle. Çok güzel ifade. Evet sevgili dostlar. Köstebek özel çekilişli mücadelesini sizlerle beraber tamamladık. Köstebek kartının ne kadar etkili olabileceğini, nasıl kombinasyona sahip olduğunu az çok gördük ve köstebek ifadesini sizlerle beraber aldık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Uzun zamandır böyle uzun Clash Royale videosu atmıyordum. Alın size uzun Clash Royale videosu. Umarım sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Ve umarım siz de köstebek ifadesini de alabilirsiniz. Gerçekten çok kritik bir mücadele bu. 2 tane efsanevi sandık, 15K falan altın veriyor. Köstebek kartı falan. Çok verimli bir mücadele. İnşallah başarılı bir şekilde ifadeye kadar gelir. İfadeyi de alırsınız diyerekten videoyu artık burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve başka içeriklerimizden de haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.